Yine bir gün neyse çocukları bekleyeyim.
Ben geldim.
Merhaba zıp zıp. Ay.
Yemeklerin hepsini dünden hazırladım.
Tamam, çok iyi. Ee, bayatlamamıştır değil mi?
Hayır hayır.
Tamam, ben de çocukları bekliyordum.
Özelde, özel bir yerde saklıyorum yemekleri.
Hı, yani buzdolabında gibi.
Evet.
Tamam, smoothie'ler hazır değil mi? Yani küçük meyve suları.
Evet.
Merhaba.
Hoş geldiniz çocuklar. Buyurun. Hii, oyuncak. Oyuncağımı kapmamışlar.
Ben de seninle oynayabilir miyim mürekkep?
Oynayabilirsin. Şu yana geçeyim gel. Ama onu ben konuşturuyorum. Sen bunu konuştur.
Ben de zaten onu konuşturmak istiyordum. Merhaba, ben Pembiş.
Merhaba, ben de Duri.
Tatlım, o gri demek.
Gri mi? Tamam. Merhaba, ben de Gri. Ay, çok yoruldum ya.
Günaydın öğretmenim. Günaydın çocuklar. Ben biraz minişlerle oynayacağım. Tatlım, yani zıp zıp istersen sen git.
Bir... Tamam. Ee, ben de çocukları karşılarım. Yemek zamanında geri gelirim.
Tamamdır. Merhaba öğretmenim. Ne yaptın? Hey! Orada boğulmuşsun. Ne yapıyorsun?
Bu... İçinde de oyuncak bulacağım.
Gel. Üstüme çık, ben seni uçururum. Annem bana erken uçmayı öğretti.
Oyuncağım. Oyuncağımı attım. Hadi şimdi sen bana yardım et.
Aa, Uğur böceği geç mi kaldı acaba?
Ya. Ya anne ya. Biraz yavaş olsaydın.
Ne oldu? Ne oldu?
Öğretmenim.
Tatlım.
Sizi çok özledim. Öğretmenim.
Tamam tatlım, geç yerine.
Fii.
Çocuklar, yine aynı şeyler olacak.
Kapılmamış.
Biliyorsunuz ki ders programımız böyle. İlk önce oyun oynayacaksınız biraz. Sonra yemek yiyeceksiniz. Sonra da çocuklar tekrar oyun oynayıp uyuyacağız.
Ah. Of ya.
Ne yapabilirim?
Yemek yiyeceksiniz çocuklar. Ee, yemek saatiniz geldi. Şöyle toplayın bakalım. Ben de size yardım edeyim. Şöyle.
Ama hepsini siz topladınız.
Sorun yok. Tamam. Şimdi yemekleri getiriyorum çocuklar.
Evet çocuklar, abla yemekleri getiriyor.
Çok açım.
Siz de yine dizilin yan yana.
Ben getireyim.
Tık tık tık. Aa, kapı çaldı. Tamam o zaman siz çocuğunuzu alın. Gel boynuzlu, gidiyoruz. Aa, diş randevum varmış tatlım, üzgünüm. Görüşürüz öğretmenim, görüşürüz arkadaşlar.
Geliyorum. Ah, ah, geldim. Tabakları getireyim.
Tamamdır Zıp Zıp Hanım.
Çocuklar size e, önünüze birkaç şeylerden koyacağım. İlk önce hepinize bir tane havuç koyacağım.
E, tabak efendim.
Ay tabak tabağı koymayı unuttum.
Havucu hepiniz seviyor değil mi? Havucu koy Zıp Zıp Hanım. Diğerlerini kendileri isterse sana söylerler değil mi çocuklar?
Şöyle alın bakalım.
Evet öğretmenim.
Yana koyayım bakalım. Tabaklarınız birleşmesin. Tatlım sen yanda ye. Öf ya. Sen al tatlım. Sen al tatlım. Tamam. Ee, ben de şu tepsileri getir, götüreyim. Sonra yine getiririm.
Ee, hepiniz istediğinizi alabilirsiniz çocuklar ya da ablaya söyleyin Zıp Zıp Hanım'a.
Çocuklar herkese istediğinizi koyuyorum. Aslında herkese koyuyorum her şeyi. Şöyle.
Abla bana koyma, ben sevmiyorum.
Peki tatlım.
Heh, ben. Abla ben hiç sevmiyorum, istemiyorum.
<laughs> Tamam tamam. Ama çocuklar hepiniz yemeniz gerekiyor. Büyüyeceksiniz.
Öğretmenim ben mor şeyleri seviyorum.
Hadi ama tatlım ye iç. Sonra havuç hepinize. Çocuklar tabaklarınızda ne varsa onu yiyin.
Ya bitiremezsek öğretmenim?
Yani yemeye çalışın.
Tamam, şimdi yine. Yeşil elma isteyen ben.
Bir de bir de ben. Ay ben ben.
Tamam. Öf ya. Tatlım, üzgünüm ama yemek zorundasın. Ya, büyümen için.
Öğretmenim neden her şeyden iki tane var acaba?
Tatlım yemeye başlama. Ya ama ben açım. Tamam tatlım, bir dakika. Çocuklar şunu karışık koyacağım ve neden iki tane var sizin büyümeniz için.
Ha, her şeyde büyümek için ya. Ben bunu hiç sevmiyorum.
Tatlım poğaça. Yeah, en güzel şey geldi. Bana da donut geldi. Tatlım onu en son ye. Öf ya. Tamam. Başka yiyecek var mı?
Yok.
Ben şunları götüreyim. Afiyet olsun. Ben gideyim.
Neyse ki elmayı seviyorum ya. Aslında tadı biraz güzelmiş.
Aa, açım.
Öğretmenim obur olduk. Ob
Geldim çocuklar. Tepside şurada topluyorum yemekleri. Biraz çok mu yedik? Sorun yok. Şunları tatlım tabaktan çıkar mısın? Şunları da alalım. Ee, afiyet olsun hocam. Size de yemek getiririm.
Yok, ben yedim kahvaltı.
Tamam o zaman görüşürüz. Ben gideyim.
Çocuklar çok az oyun oynayın. Size şu anda bir ara, ben de şu yatakları düzelteyim. Herkesin işi bittiyse yataklarda yatabilir. Herkes kendine uyku arkadaşı alabilir. Yani oyuncak.
Gitme gitme, sen burada ol. Benim yanımdasın, merak etme.
Ben büyüdüm, o yüzden yatabiliyorum. Çocuklar lütfen ilk günden bir
Anneme benzer oyuncak bakmam gerekiyor. Ne? Bu. Buna sayacağım. Bu benim annem.
ee, şey çocuklar biliyorsunuz ki yerlerinize yatın. Çünkü hani ben size belirlemiştim. Hmm, ben bunu alacağım.
Ah, eh, eh, öğretmenim, eh, ben şunu alacağım. Eh.
Uyudular. Arkadaşlar videomuza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.